Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalmışsınızdır. Öyleyse kanalıma destek olarak abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayın. Bugün sizler için herkesin güzel oyuncularından olan Deniz Baysal'ın yepyeni görüntüleri paylaşıldı arkadaşlar. Ben de bunları sizlere öz videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Takipte kalın, takipsiz kalmayın.